Bana ne izlediğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyimden herkese merhaba. Yaklaşık bir aydır Kızıl Goncalarla yatıp Kızıl Goncalarla kalkıyoruz. RTÜK'e gelen şikayetler, RTÜK'ün hangi kararı vereceği, buna yapılan itirazlar derken haber programlarından gazetelere her yerde Kızıl Goncalar konuşulmaya başlandı ve maalesef RTÜK sansür uygulayarak 2 bölüm yayın durdurma ve 9 milyon lira para cezası verdi diziye. Haliyle biz bugün ne konuşuyoruz? Kızıl Goncaları masaya yatırıyoruz efendim. Hadi başlıyoruz.
Evet, söyleyin.
Kayıttayım.
Ben de kayıttayım.
<laughs> Allah ne verdiyse diyorsun. Bana ne izlediğini söyle sana.
Şey olmuş.
<laughs> Senin nasıl suratın diye.
Bir gelsene Muhammed.
Açısını sevmemiş. Nefes almadan yani. Forever.
Kayıttayım.
Forever.
Bir dakika durun.
Kızıl Goncalar'da bugün ne yaşandığını anlamak için aslında biraz geçmişe gitmemiz gerekiyor. Yani 14 yıl öncesine, Aralık 2010 yılına gidiyoruz efendim. Tarihler Aralık 2010'u gösterdiğinde Show TV ekranlarında Muhteşem Yüzyıl dizisinin ilk tanıtımı yayınlandı ve Kızılca kıyamet koptu. Niye? Çünkü bir takım tarikatlar yine ayağa kalktılar ve ecdadımıza zarar veriyorsunuz diyerek diziyi protesto ederek yayınlanmamasını istediler. Fakat kanal dinlemedi ve 5 Ocak 2011'de dizinin ilk bölümünü yayınladı. Daha yayınlandığı dakikalarda RTÜK'e şikayetler gelmeye başladı ve Show TV'nin önünde eylemlere başladılar. Hatta o dönem senarist Meral Okay'ı öldürmek istediklerini bile söylemişlerdi. Allah rahmet eylesin, çok sevdiğim isimlerden biriydi. Ve ciddi anlamda şikayet üstüne şikayet yağdı. Sonuç hiçbir şey olmadı. Kanal yayınlamaya devam etti. Çünkü o zamanlar bu kadar kolay sansür uygulanamıyordu. Tarih Aralık 2023. Aradan 13 sene geçmişti ki bu defa Kızıl Goncalar dizisinin tanıtımı yayınlandı ve tanıtım yayınlandığı dakika itibariyle aynı 2010 yılında olduğu gibi yine şikayetler yağmaya başladı. Ama daha şikayetler yağarken RTÜK Başkanı bir açıklama yaptı. Şikayetleri değerlendirdiklerini ve karar vereceklerini söyledi. Daha yayınlanmadan, bakın dikkatinizi çekiyorum, daha dizi yayınlanmadan RTÜK Başkanı bu şikayetleri ciddiye aldı. Dizinin yayınlandığı ilk bölümde de yine bu şikayetler devam etti ve alelacele ne olduğunu bile anlayamadan 2 bölüm yayın durdurma ve 9 milyon lira para cezası verildi diziye. Ve 38 bin kişinin diziyi şikayet ettiği söylendi. Zaten bu 38 bin kişi herhalde sabit orada duruyor. Bir dakika bir yere şikayet edeceğiz dediklerinde ortaya çıkıyorlar.
Biz de şunu anlamış olduk. 85 milyon 38 binden küçükmüş arkadaşlar. Maalesef matematik olarak biz hata yapıyormuşuz. 2023 yılında, hatta 2024 yılında bu kadar kolay sansür uygulanabilmesinin nedenine gelince, bana sorarsanız tamamen yönetim sistemi değişikliği ile alakalı. Parlamenter sistem varken bu kadar rahat sansür uygulanamazken bugün her şey diğer meselelerde olduğu gibi burada da çok hızlı ilerliyor. Kanalın yaptığı şikayetler de boşa çıktı ve maalesef diziye 2 bölüm yayın durdurma kararı verildi ve uygulanıyor. Peki bu neye sebep olacak? Ben size açık açık söyleyeyim. Çok güzel reytinge sebep olacak. Çünkü bu diziyi izlemeyecek olan insanlar bile sırf buna tepki vermek için diziyi izleyecekler. Yani siz ne kadar yasaklar koyarsanız koyun daha fazla izlenmesine sebep olacaksınız. Geçmiş olsun, kaybettiniz cemaatler. Peki bunca şeyin arasında biz neyi konuşamadık? Kızıl Goncalar'ın nasıl bir dizi olduğunu konuşamadık ki asıl konuşmamız gereken şey buydu. Dramatik olarak nasıl bir yapısı var, bu diziyi biz niye izleyelim? Bunları konuşalım diyecektik ama maalesef buraya ancak şimdi gelebildik. Kusura bakmayın, Türkiye'nin yasakları bitmiyor ki gerçekleri konuşalım. Son yıllarda tarikatlerin, cemaatlerin ya da bu tip yapıların olduğu diziler, filmler çok dikkat çekiyor. Tüm dünyada da çok revaçta. Zaten son zamanlarda konuştuğumuz bu Epstein tarikatı de, pedofili tarikatı diyorum ben de ona. Tarikatın da ortaya çıkmasından anlayacağımız üzere bu tip yasal olmayan yapılar tüm dünyada çok dikkat çekiyor. Peki neden son zamanlarda bu kadar izleniyor? Çünkü artık gerçek duramıyor. Gerçek kendine bir boşluk bulup oradan ortaya çıkmak istiyor ya da gerçek artık yer değiştiriyor. Şimdi gelelim Kızıl Goncalar'a. Özgü Namal 10 yıldır ekranlarda yok ve ben açıkçası çok beğendiğim bir isim olduğu için nasıl bir diziyle dönecek diye merakla bekliyordum ve Özcan Deniz'le birlikte oynayacaklarını duyunca da tamam herhalde bir orta yaş aşk hikayesi izleyeceğiz diye düşünüyordum. Ama sonra ortaya bir tarikat dizisi olarak çıkınca merakım iyice arttı. Şimdi 10 yıl boyunca ekranlardan uzak kalan bir isim çarşafa girmiş bir halde karşımıza çıkınca bir dakika ne oluyor? Dedim ben de tabii herkes gibi. Dizi bize hayali bir tarikatın içinde yaşananları anlatıyor ki bu hayali tarikatın adı da Faniler. Faniler tarikatının içerisinde yaşananları, beynin nasıl yıkandığını, bu tarikatlerde genelde şu oluyor ya hani asla din yaşanmıyor mesela. Müslümanlığın m'si yok aslında burada. Çünkü uydurdukları bir şeye insanları inandırarak mürit yaratıyorlar ve maalesef insanlar da kitabı okumadıkları için bu şarlatanlara inanıyorlar. Dizi 2009 yılında bir doğumhanede başladı. Bir bebek orada unutulmuş ya da bırakılmış, öldü zannedilerek oraya bırakılmış bir bebeği bulan Özcan Deniz'in oynadığı Levent karakteri ve Bir kamyonun arkasında diğer çocuğunu doğuran Meryem karakterini gördük. Meryem karakteri de Özgü Namal. Yani aslında ikiz doğurmuş ve birini öldü zannederek orada bırakmışlar. Çünkü 18 yaşından küçük olduğu için ve yasa dışı doğurduğu için ölü çocuğu oraya bırakarak oradan kaçmışlar. Ve yıllar sonraya yani 2023'e geliyoruz. Kızlardan biri seküler bir ailenin yanında büyümüş, diğeri ise bu faniler cemaatinin içerisinde. Seküler ailenin yanında büyüyen kız, ailesinin mükemmelliyetçiliği nedeniyle her şeyi çok iyi bir şekilde yapmak zorunda hisseden, üzerinde çok ciddi baskılar olan bir ergen. Muhafazakar ailenin yanında büyüyen kız da üstün zeka. Ama maalesef kız çocuğu olduğu için okutulmuyor. Meryem ve ailesi deprem bölgesinden buraya, İstanbul'a, Faniler Tarikatı'nın içine geliyorlar. Ve biz ilk bölümde bence çok vurucu sahnelerden biri oydu ki RTÜK'ün ceza vermesinin sebeplerinden biri de bu. Şöyle bir şey gördük. Meryem börek yapıyor ve bir börek şirketinde çalışmaya başlıyor. Yani bir börekhanede ve orada ona bir yağ kullanmasını söylüyorlar. Paketlerin üzerine de has tereyağı yazıyor. Fakat gerçek tereyağı kullanmıyorlar. Ve Meryem de buna itiraz ediyor. Bu yağla yapmak zorundasın dediklerinde de tamam yaparım ama üstündeki o has tereyağı yazısını sileceksiniz diyor ve bunu yapan kişi tarikatten ceza alıyor. İşte zaten Kızılca Kıyamet de burada ortaya çıkıyor. Tarikatın içerisinde olan kişilerden birinin aslında insanları nasıl kandırdığını ortaya koydukları için. Birinci bölümde evet tarikatın içindekileri gördük ama ki Kızılca Kıyamet de buradan koptu ama bence çok önemli bir sahne vardı ki kimse bunu konuşmadı. Türkiye'de ensest diye bir gerçek var ve maalesef ensesti hiç kimse konuşmuyor. Yasaklı konularımızdan biri gibi dizinin birinci bölümünde Özcan Deniz'in canlandırdığı Levent karakterinin çalıştığı psikiyatrik kliniğinde bir hasta vardı ve bu hasta aslında babası tarafından cinsel istismara uğramıştı. Biz bu sahneyi izlememize rağmen hiçbirimiz konuşamadık. Çünkü yine kafayı tarikatlar ve laikler meselesine takmıştık. Asıl şeyleri yine konuşamadık. Dizinin ikinci bölümü bizi başka bir gerçekle tanıştırdı. Bu üstün zekalı olan Zeynep karakteri, yani Özgü Namal'ın canlandırdığı Meryem karakterinin kızı, Özcan Deniz'in ailesinin olduğu eve gidip onun babasına bakıcılık yapmaya başladılar. Ve orada kızın üstün zekalı olduğunu fark eden Profesör Suavi onu çalıştırmak istediğini söyledi. Kız çocuğu olduğu için okutulmuyor ya o. O onu çalıştırmak, bütün bildiklerini ölmeden önce öğretmek istediğini söyledi ve Meryem'i buna ikna etmeye çalıştı. Kızının okumasını isteyen Meryem, kızını Suavi'nin yanına getirdi ve çalışmaya başladılar. Fakat bunu kıskanan, aslında kardeşi olan Mira, iyi ki dedem 28 Şubatçılar arasındaymış yoksa senin gibiler okula girebilecekti diyerek Aslında diğer tarafı da eleştiren bir tepki gösterdi. Bir ergen tepkisi üzerinden gördük ve bunun üzerine Zeynep Suavi'nin karşısına dikilerek bir formül yazdı. Bu formül de maalesef aslında bu dizinin ne anlatmak istediğini çok güzel gösteriyordu. P eşittir Q yazdı. P tarikat liderini temsil ediyor. Q ise profesör olan Suavi'ye. P kız çocukları okuyamaz diyor. Q başı kapalı kız çocukları okuyamaz diyor. P kapalı kızlar asla okula gidemez diyor. Q açık olmayan kızlar okula gidemez diyor. Yani işin sonuna baktığınızda P de Q da, yani Suavi de tarikat lideri de profesör de aynı şeyi söylüyor ve olan yine hep kız çocuklarına oluyor. Dizide iyi oyunculuk performansları izliyoruz. Ben açıkçası Erkan Avcı'ya bayıldım. Dizide Sadi karakterini oynuyor ve açılış sahnesinde bir zikir sahnesi vardı ki gerçekten herhalde hepimiz onu konuştuk. Hasna, yani eşini oynayan Selen Öztürk'le aralarındaki uyum çok iyi. Hatta bir yandan da bence diziye nefes aldıran karakterler. Bu kadar karanlık bir dünyanın içerisinde sürekli birbirleriyle cilveleşen ve tam halvete girecekken nedense hep kapı çalıyor işte. Hep Cüneyt'le ilgili bir haber geliyor. Böyle bir birbirlerine aşık bir çift izliyoruz ve bu kadar mutasip kişilerin arasında da bu cilveleşmeyi görmek bence bize iyi geliyor. Aslında bu dizi Kızılcık Şerbeti'ne de benziyor mu diye çok tartışılıyor. Bence <laughs> hatta bunun esprileri var. Bu dizi için Kızılcık Şerbeti'nin karanlığı diyorlar. <laughs> Ben bunu çok biliyorum. Aslında şöyle bir benzetme yaparsak, Kızılcık Şerbeti bir sinemaya benzetirsek, hani o böyle bir gişe filmi ise Kızıl Goncalar kesinlikle bağımsız film arkadaşlar. <laughs> Yani direkt festival filmi olarak değerlendirebiliriz. Şaka bir yana dünyası daha karanlık, çünkü daha karanlık bir hikaye anlatıyor. Ve hani bir tık da daha takvavari bir dünyası var aslında bu izlediğimiz dizinin. Dizinin yönetmenliğini Ömür Atay üstleniyor. Görüntü yönetmenliğinde Ercan Özkan var. Aslında ikisi de bağımsız sinemadan tanıdığımız tipler. Biraz da böyle o yüzden de benzetiyorum galiba o bağımsız dünyaya. Dizi aslında bir sureyle başladı. Ali İmran suresinin bir ayetiyle. Siz aslında düşman idiniz, o kalplerinizi birleştirmişti. Aslında bu ayetle dizinin bize ne anlatacağını en baştan, ilk kareden söylemiş oluyorlar. Tüm dünyada da bu böyledir arkadaşlar. İki tarafın da uçlarına baktığınızda nerede bir yerde fanatizm varsa ve birileri çok fazla uça kayıyorsa günün sonunda birbirlerine benzemeye başlıyorlar. Başta düşman olup sonra kalpleri ısınıp birbirlerine yanaşırlar inşallah diye umut ediyorum. Bu da herhalde Türkiye için en büyük umudum olur. Çünkü fazlasıyla ayrıştığımız bir dönemden geçiyoruz. Umarım bu dizide birleşmeye fayda sağlar. Senaryoda Şükrü Necati Şahin imzası var. Biz bu ismi nereden biliyoruz? En son Atatürk filmlerinde yazmıştı. Vatanım Sensin'de yazan oydu.
Necati Şahin öyle bir yerden yazıyor ki bu diziyi, sanki çok içeriden bir yerden biliyormuş gibi. Belki de vardır geçmişinde böyle bir şey, hiç bilmiyorum. Ama çok iyi bildiği bir dünyayı yazdığını ve bunu yaparken de iki tarafın da hatalarını göstermek istediğini senaryonun yapısından görüyoruz. Peki bundan sonra ne olacak? Dizi 2 bölüm yayın durdurma cezası aldı. Ayın 22'sinde yeni bölümlerine başlayacak. İlk başta ciddi anlamda reyting alacağını düşünüyorum. Sonra biraz reytingler düşmeye başlarsa bu sefer Levent ve Meryem arasındaki ilişki yakınlaşma başlayacak. Yine kıyamet kopacak. Tabii ki kopacak. Yani bir tarikatın içerisinde evli bir kadın seküler bir adamla aşk yaşar mı? Bence yaşar. Dizi olunca kesin yaşar ama yine bununla ilgili de kıyamet kopacak. Yine bir tartışmalar yapacağız. Yine reytingler düşecek, kalkacak. Böylece hem böyle bir dizi izleyeceğiz, hem bu modaya uygun davranılmış olacak, hem de iki tarafın da gönlü alınmış olacak. Bana ne izlediğini söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye sordum. Kızıl Goncalar dediniz. Öyleyse, eğer kendinden farklı olanın nasıl yaşadığını merak ediyorsan, beynin nasıl yıkanır, bunu görmeye tahammülün varsa, seküler ya da muhafazakar iki tarafında uç taraflara kaydığında birbirinin aynısı olduğunu görmeye cesaret edebileceksen, bu yanlış gidişe dur demek için ötekini anlaman gerektiğinin farkındaysan, sen bir Kızıl Goncalar seversin arkadaşım. Mor Akademi'den çektiğimiz Ne izlediğini söyle, sana kim olduğunu söylemenin sonuna geldik. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Hoşça kalın.